Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında denklem kurma ve çözme var. Denklem çözmede bilinmeyene karşılık gelen değer bulunur. Bu değer aynı zamanda denklemi sağlayan değerdir. Bu bilinmeyenler hatırlarsanız harflerle gösteriliyordu. Adına değişken de deniliyordu. İşte biz artık denklemlerde bu bilinmeyeni bulacağız. Cebirsel ifadelerde böyle bir şey yapmıyorduk ama denklemlerde yapacağız. Denklemi sağlayan değere aynı zamanda denklemin kökü de denilmekte. Bir eşitliğin her iki yanına aynı sayı eklenir veya çıkarılırsa eşitlik bozulmaz. Biz bunu aynı zamanda eşitliğin korunumu ilkesi olarak da söylüyoruz veya adlandırıyoruz diyebiliriz. Bir eşitliğin her iki yanı aynı sayı ile çarpılır ya da bölünürse eşitlik asla bozulmaz. Bu da eşitliğin korunumu ilkesi adı ile öğrenilmekte veya öğretilmekte. Evet, örneğimiz ekranda. Konuyu en iyi anladığımız yer tabii ki de örneklerimiz. Aşağıda verilen denklemlerin çözümünü bulalım demişiz. Şimdi denklem çöze çöze elimiz alışıyor. Bir teknik kazanıyoruz, bir yöntem geliştiriyoruz. Ama şunu bilmemiz lazım. Denklem çözümü x eşittir haline getirmek anlamına geliyor aynı zamanda. Şimdi ilk örneğe bakmanı istiyorum. X artı 2 eşittir 6 demiş. Şimdi ben burada x'i şu şekilde yalnız bırakıyorum ve diyorum ki şu artı 2 6'nın yanına eksi 2 gider. Ters işlem. Bir köprüye benzetirseniz o eşittir'i sanki bir boğaz köprüsünü geçmiş, artı 2 iken eksi 2'ye dönüşmüş diye de düşünebilirsiniz. Ama kesinlikle o eşittirin karşı tarafına ters işlemle gidiyoruz. Artılar eksi, eksiler artı gidiyor. Çarpmalar bölme, bölmeler çarpma gidiyor. Unutmayalım. Yaptıkça alışacağız. Şimdi x eşittir diyorum. 6'dan 2 çıktı. Bakın 4 kaldı. Şimdi sen bu x eşittir 4 aynı zamanda denklemin kökü, çözümü, sonucu da diyebilirsin. Burada şunu yapmanı istiyorum. X gördüğün yere yukarıda, yani şuraya. Şu ifadeden bahsediyorum. Şu ifadede x artı 2 eşittir 6 denkleminde x gördüğün yere lütfen 4 yazar mısın? Gözünle de koyabilirsin. 4 yazıp 2 ile toplayacağız. Ne bulacağız?
Evet, 6 bulacağız. Bu da şu anlama geliyor. Hani eşitliğin korunumu ilkesi vardı ya, terazinin dengede olduğu. Yani ben buradaki x yerine 4 koyduğumda 6 eşittir 6. Eşitliğini koruyorum ve de denklemi çözen ifadeyi, sonucu ya da kökü 4 olarak buluyorum anlamına geliyor. İlk örneklerde biraz açıklayacağım. Daha sonra teknik ve yöntemlerde hızlanacağım. Bak geçtim ikinci örneğe. Aynı şekilde x'i yalnız bırakıyorum. 7 yerinde bekliyor. Eksi 3 karşıya artı 3 geçiyor. Bir daha x eşittir diyorum. Topladım 10. Eşittirleri eşittirlerin altına yazmaya lütfen dikkat edin. Her işlemi de bir adım alta yazın. Bir adım alta yaza yaza aşağıya inin. Bak sağ tarafa geçtim. Aynı şekilde x eşittir diyorum. 25 yerinde duruyor. Artı 5 eksi 5 gitti. Artık sonuca geldim ama bir satır alta yazıyorum. Dikkat et. X eşittir 25'ten 5 çıktı 20. Demek ki denklemin kökü ya da çözümü x eşittir 20'ymiş diyorum. Hadi geçtik aşağıya. X artı 12 eşittir 45. X'i yalnız bırak. 45'i yaz. Yerinden kıpırdamayanlar yerinde. Kim kıpırdadı? Artı 12. Geçti karşıya. Ne olarak? Eksi 12 olarak. Ve de 45'ten 12'yi çıkarttığım zaman 33. Demek ki bu denklemin çözümü 33'müş. Bu kadar. Yana geçtim. X eşittir diyorum. 70'i yazıyorum. Artı 35 karşıya eksi 35 gidiyor. Ve de işlemi tamamlıyorum ama bir satır alta yazıyorum. X eşittir dedim. 70'ten 35 çıkartırsan diğer yarısını yani 35'i bulursun. Hadi en son örneğe geldik. Bak x'i yalnız bırak. Tekniğini artık öğrendin. Teknik öğrenmek, geliştirmek matematikte iyidir. Şimdi ne yapacağım? 38'i yazdım. Eksi 52 karşıya geçiyor. Artı 52 geçti. Ve x eşittir diyorum. Toplarsam kontrol et. 90 çıkar. Demek ki diyorum çözümü ya da kökü 90'mış. Evet, örneğimiz ekranda ve diyor ki aşağıda verilen denklemlerin çözümünü bulalım. Şimdi bir tık geliştire geliştire gidiyoruz. Lütfen dikkatinizden kaçmasın. Az önceki örnekten bir farkı var. Bu üç örneğin dikkat et, x'lerin katsayısı var. Az önce yoktu. Şimdi katsayısıyla beraber az önceki örnekteki gibi başlıyorum. Lütfen dikkat et bak. 4x'i bu sefer yalnız bırakıyorum. Katsayısıyla birlikte. Yani 4 beklemede.
25 yerinde artı 5 eksi 5 geçti. Bir satır alta bir kez daha cevaplandırıyorum. 4x eşittir. 25'ten 5 çıktı, 20 kaldı. Şimdi kendine sor. O x ile 4'ün arasında hangi işlem var? Tabii ki de çarpma. Çarpmanın tersi bölme. X eşittir diyorum. Ve de unutma, cebirsellerden beri söylüyoruz. Bölme işlemi kesir çizgisiyle yazılır. İki noktayla yazılmaz. 4 sol tarafta, yani eşitin solunda çarpım durumundayken sağa geçtiği anda bölü olarak geçiyor. Bu kadar. X eşittir diyorum. Cevap veriyorum. 20'yi 4'e böldüm. Cevap 5. Bu kadar. Sağa geçtim. Bak aynı şeyleri yapacağım adım adım. Önce ilk adım. Oyun gibi düşün. Birinci level. Evet, oynanıyor. 6x yalnız bırakıldı. 50 yazıldı. Eksi 10 artı 10 geçti. Geç ikinci level'a. 6x eşittir. Şu sağ tarafı düzenliyorum yukarıdaki. 50, 10 daha 60. 60 diyeceğim ya heyecandan. Nasıl diyeceğim bilemiyorum. Evet, şimdi ne yapıyorum? Bak x demem lazım. Yani x'i bulmam lazım. O 6'dan kurtulması lazım x'in. Yalnız kalması lazım x'in. Şimdi o 6 ile x'in arasında çarpım olduğunu herkes biliyor. O zaman x eşittir diyorum. 60'ı yazıyorum. Çarpım durumundaki 6'yı sağ tarafa bölme olarak atıyorum. Bir daha x eşittir. Cevap ver. 60'ı 6'ya bölersem 10. Bu kadar. Geç sağa. Şimdi dikkat et. Değiştire değiştire işaretlere de dikkat et. Tam sayılardan sonra asla hayat eskisi gibi olmayacak diyorduk. Olmayacak. Şimdi bak burada 2x var ama eksisi de var. Eksileri yazmak zorundayız. Eksi 2x olarak yalnız bırak. 12'yi yazdım. Yazdım. 6'yı atıyorum. 6'nın işareti solda artı yazmıyor olabilir. Artılar yazmak zorunda değil. Ama o artı 6. Sağ eksi 6 geçti. Bir satır daha eksi 2x eşittir. Şu 12'den 6'yı çıkarıp cevabı ver 6. Şimdi bak o eksi 2'den nasıl kurtuluyorum? Az önceki gibi yahu. 6'yı yazıyorum. Bölü diyorum. Çünkü eksi 2 ile x arasında çarpma var biliyorum. Eksi 2'yi bölme gönderiyorum. Ve de diyorum ki x eşitmiş. Durdum. Önce işaret. Artının eksiye bölümü. Unutma eksi. 6'nın içinde 2, 3 defa. Demek ki diyorum cevabım eksi 3'müş. Evet, yeni örneğimiz ekranda ve diyor ki aşağıda verilen denklemlerin çözümünü bulalım. İlk örneğe bakıyorsun. Bak iki yöntem var. Şöyle ki parantezi açabilirsin veya o 16 4'e bölünebildiği için parantezi açmadan da yapabilirsin. İstersen şu ilk örneği parantezi açarak yapalım bak. Bazen seçim sende. 4 çarpı x ne yapacak? 4x.
4 ile eksi 1'i çarpacağız. Ne yapacak? Eksi 4 eşittir 16. Sen bu formatı tanıyorsun. Hadi. 4x'i yalnız bırakıyorduk. Eksi 4 16'nın yanına artı 4 geçiyordu. 4x bir daha yaz, üşenme. 16 4 daha 20. Şimdi bak 4 ile x arasında çarpım vardı. O zaman diyorduk 4 karşıya 20'nin altına bölme gider. Gitti. X eşittir diyorum. Artık sonuca geldim. 20'nin içinde 4 5 kere. Bak kökü bulduk. Cevabı bulduk. İlk denklemin cevabı x eşittir 5. Geçtim sağa. Bunda da parantezi açmadan yapalım mı? 24'ü 4'e bölebiliyoruz. 4 ile parantezin arasında çarpma olduğu için bak direkt x artı 2 eşittir diyorum. 24'ü yazıyorum. Çarpım durumundaki o soldaki 4 var ya katsayı, onu bölü gönderiyorum. Yapabilirsin. Sana yöntemleri gösterelim. Sen istediğini yap ama bazen bazı şeyleri de mecbur yapacaksın. En sağdaki örnekte söyleyeceğim. 24'ü 4'e böldüm bak 6. Sen bu formatı tanıyorsun. X'i yalnız bırakıyorduk. 6 yerinde duruyordu. Artı 2 eksi 2 gidiyordu. X eşittir cevabı ver 4. Bak bu kökte bu cevapta x eşittir 4'müş. Şimdi en sağdaki örneğe geldik. Demin dedim ya bahsedeceğim. Burada parantezi açmak zorundasın. Sağ tarafa bakar mısın? Eşitin sağına 6x eksi 3. Orada bir normal sayı yok ki 5'e böleyim. Orada bir cebirsel ifade var 6x eksi 3. Sen bu parantezi açacaksın. Kaçamazsın. Ben de açacağım. Kaçamıyorum. 5 kere x 5x. 5 ile eksi 20'yi çarparsam eksi 100. Bak şimdi. Bak şimdi. Allah Allah, daha farklı bir örnekle karşı karşıyayız. Eşittirin solunda da sağında da bilinmeyen var. Şimdi ne yapman lazım biliyor musun? Onları aynı yerde toplaman lazım. Yani bilinmeyenler bir yere, bilinenler bir yere. Sanki evli evine köylü köyüne der gibi. İstediğin tarafta toplayabilirsin. Burada hiçbir sıkıntı yok. Şöyle ki, bak şimdi 5x burada dursun. Şimdi kim gelsin biliyor musun? Bunu işaretleyeceğim ama. 6x gelsin onun yanına. 6x sağda işareti ne onun? Artı. Sola ne geçer? Eksi 6x. Lütfen ne yaptığıma dikkat et. 6x'in sağındaki o yukarıda yazan eksi 3'ü görüyor musun? Bak o eksi 3'ü yazdım. Şimdi de sayıyı yuvarlak için alıyorum. Sol taraftaki. Çünkü onu da sağa atacağım. Eksi 100'dü, artı 100 geçireceğim. Bak bu kadar. Hiç başka bir şey yok. Lütfen dikkat et. Şimdi cevap ver cebirsel olarak sol tarafa. 5x eksi 6x'in cevabı nedir? Tabii ki de eksi x'tir.
Peki eksi 3 ile artı 100'ü toplarsan ne yapar? Evet de 97 yapar biliyorsun. Tam sayılar sakın sakın. Bu soru bitmedi. Çünkü senin cevabın eksi x olamaz. Böyle bir cevap yok. X olmak zorunda. Pozitif söylemek zorundasın. Biz ne öğrendik hatırla. Bir eşitliğin her iki tarafını eksi 1 ile çarparsam, yani aynı sayıyla çarparsam eşitlik bozulmuyordu. Eşitliğin korunumu ilkesi değil miydi bu? Evet bak ondan yararlanıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 1 kere x, x eşittir. 97'nin işareti artı. Eksi 1'inki eksi. Çarptım cevap eksi. 97 kere 1, 97. Ne yaptığımı umarım anlatabilmişimdir. Bol soru çözmen lazım. Görüyor musun ekrandaki örnek? Bir daha değişik. Bir daha değişik, bir daha değişik. Yapacağız. Hiç sakıncası yok. Hepsi çözülecek. Bak şimdi denklemi okumuyorum ve sadece soruyu okuyorum. Denklemini sağlayan x kaçtır diyor. Hiç sıkıntı yok. X bölü 4 tekrar yazıyorum. Eksi 5 eşittir x bölü 5 eksi 3. Yukarıdakini aynen yazdım. Herhangi bir dokunuşta bulunmadım. Şimdi dokunuyorum. X bölü 4'ü olduğu yerde bırakacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Şu gördüğün x bölü 5'in işareti artı mı artı? Hadi onu eksi x bölü 5 olarak sola at. Yaptığım şeylerin ne olduğunu aslında biliyorsun. Yani bildiğin şeyleri <laughs> yapıyorum. İşaret değiştiriyorum sadece. Kuralı böyle denklemin. Eşittirin soluna sağına hareket eden işaret değiştirir, işlem değiştirir. Şimdi eksi 3'ü yazdım, sağdaki gördün. Soldaki eksi 5'i görüyor musun? Evet, karşıya ne gider? Artı 5. Evet, bak şimdi. Sol taraftaki x bölü 4 ile x bölü 5'in arasındaki işleme göre benim payda eşitlemem şart. Çünkü bunlar rasyonel bir ifade ve paydaları eşit değil. Dikkatini çekiyor mu ya? Bir dikkat eder misin? Eşitle sen de benimle birlikte. Bak tek payda da yazacağım ama. 5 kere x 5x eksi 4 kere x 4x bölü diyorum. İkisinin de paydası 20 olacağı için tek payda da yazma böyle bir şey. Tek payda da yazdım. Şu eksi 3 ile artı 5'i de toplarsak tam sayıların kuralı gereği 2 olmaz mı? Bravo. Şuna bir cevap verelim mi? 5x eksi 4x. Bak ne kadar sadeleşeceğiz. X bölü 20 kaldı solda.
Sağdaki 2 beklemede. Hiç kimse yok ki onun yanında işlem yapabileceğim. Hiç kimse yok. Şimdi bak bu x'i nasıl buluyorum? Lütfen dikkat et. X ile 20 arasında bölme var değil mi? Evet. O zaman x eşittir diyorum. Bölmenin ters işlemi çarpma. 2, 20 çarpı olarak gidiyor. Ve de cevabı buluyorum. X eşittir 2 tane 20, 40. Denklemin çözümü 40'mış. Evet, hazır mısın? Çünkü bu soruyu okudukça önce denklemini oluşturacağız, sonra denklemi çözeceğiz. Şimdi ilk etapta okuyorum. Hangi sayının 7 katının 12 fazlası aynı sayının 9 katının 4 eksiğine eşittir. Denklemlere girişte hatırlıyor musun? Bir sürü denklem yazmıştık, çözmemiştik. Evet, diyordum ya size sorularda lazım olacak diye. Okuduğunuzu şimdi matematikçe yazmanız lazım, sonra çözmeniz lazım. Hadi okudukça yazalım. Bak, hangi sayının? Hangi sayının dediği x. Dikkat et lütfen, 7 katının. Ne oldu? 7x oldu. Bak dikkat et, devam ediyorum. 12 fazlası. 12 fazlası. Durdum. Şuradaki virgüle dikkat et. Bu iki cümleyi birbirine bağlayan bir ile yerine kullanılmış virgül gibi düşün. O virgülün yerine gelmesi gereken işlem şurada bak, eşittir. Eşittir'i koy. Bunları bağlayacak birbirine. İki durum birbirine eşit çünkü. Şimdi ikinci durumu yazıyorum. Birinci durumu yazdım, eşitini yazıyorum. Aynı sayının diyor. Önce bir boyayalım bir saniye. Aynı sayının ne demek? Başta ben hangi sayının okuduğumda ne yazmıştım x? Aynı sayının gene x. Dikkat et. 9 katının 9x. 9'u da yerleştirdim. Dikkat et. 4 eksiğine eşitmiş. Denklem oluştu. Ve de eşitin hem sağında hem solunda görüyor musun? Şimdi bak bu x'leri sağda da toplayabiliriz. Bunu da böyle çözmek istiyorum. Çünkü pozitif gelsin istiyorum cevap. Eksi çıkmasın. Yani bunun için ne yapıyorum biliyor musun? Artı 12'yi artısıyla birlikte yazayım ki kafan karışmasın. Bazılarının kafası karışıyor ya, artıları yazmak zorunda değiliz aslında. Eksi 4 karşıya ne geçer? Artı 4. Burada yazmak zorundasın. Olmaz. O zaman 2'nin yanına 4 gelmiş olur. 124 olur. Değil mi? Araya işaretini koymazsan orada bir işlem oluşmaz ve de sıkıntı çıkar. Dikkat et. 9x'i aynen yazıyorum. Onu sağda bıraktım. O kıpırdamıyor. Kim geliyor biliyor musun? Artı 7x.
Eksi 7x olarak geldi. Ne yaptığımı anladın mı? Katsayısı büyük olan x'ten katsayısı küçük olan x'i çıkarıyorum ki pozitif gelsin cevap. Uyanıklık yapıyorum. Artı 12 artı 4 ne yapar? Artı yazmıyorum artık. Her yere artı yazılmaz canım. O kadar da değil. 9x'ten 7x çıktı. 2x. Ben bunu biliyorum. O 2 ile x'in arasında çarpım var. 16. Direkt cevabı yazabilirsin. Ben anlaşılsın diye uzatıyorum. 2 bölme olarak gitti. Sen bir satır fazla yazmış olduk yani. Az önceki üstteki satırda direkt x eşittir 8 yazabilirdin. Ve soruyu çözdük. Evet, yine bu problemi de boyadıkça yazacağım. Yani denklemi oluşturacağım. Çünkü hangi sayının 5 eksiğinin işte 3'te 1'inin 4 fazlası 14'tür diyor. Ben bunu akılda tutamam ve yavaş yavaş yazmam lazım. Kimle başlıyoruz? Hangi sayının? Hangi sayının yerine ne diyorduk biz? X. Bilmiyorum ki. Hangi sayının dediğine x diyoruz. 5 eksiğinin lütfen dikkat et. 5 eksiğinin dikkat. 3'te 1'inin. Bir sayının 3'te 1'i nasıl bulunur? 3'e bölünerek bulunur. Bak, direkt ifadeyi 3'e bölüyorum. Ve devam ediyorum okumaya. 4 fazlası. Bunun 4 fazlası artı 4'tür. 14'tür dediği için de son. Bak şu 14'tür dediği için eşittir 14 yazıyorum. Denklem kurulmuştur. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bak, uyanık ol. Kim acaba önce hareket edecek? Ben şurada şunu fazlalık görüyorum. Ben bunu atarım. Aynen öyle. Son yapılan işlem atılıyor aslında. İlkokuldaki o hani işlem önceliği ve de son yapılan işlemin tersi yapma soruları vardı ya. Aslında onun gibi de düşünebilirsin. Buradaki en son işlem 4 eklemek. O zaman ilk yapacağımız 4 çıkarmak. Ters işlem sorularını ilkokulda çözüyordunuz. Son 4 eklendiyse ilk 4 çıkarılır ters işlem. O yüzden artı 4 karşı eksi 4 gidiyor da işte biz anlatıyoruz bla bla diye diye anlatıyoruz. Bak şimdi x eksi 5 cevap veriyorum sadece yukarıdaki satıra. Evet 14'ten bir de konuşabilsem 4 çıktı 10 kaldı. Dikkat et, dikkat et. Burada hangisi önce gidecek? Ben şu gider diyorum. Çünkü en son yapılan işlem bölme. Tabii ki. Önce bölme değil ki, çıkarma var. Önce çıkarma yapacağım. Sonra böleceğim, 10 bulacağım. Son yaptığım bölme olduğu için karşıya ne gider? Bildiniz, ters işlem. Çarpma gider.
10 çarpı 3 gider. Uzun uzun yazıyorum anla diye. X eksi 5 toparlamaya geçtim. 10 kere 3 30. Bir satır daha yazıyorum ki 10 ile 3'ü çarpıp cevabını yazabileyim. Bak bu formatı sen biliyorsun. X'i yalnız bırakırım. 30'u yerinde yazarım. Soldaki eksi 5 artı 5 geçer. Cevap geldi. Soru bitti. 35 daha 35. Evet bak bu denklemi kurduk. Çözdük ve de kökünü yani cevabını x eşittir 35 bulduk. Bol örnek çözmelisin. Bu konuda hele ısrarla söylüyorum, bol bol örnek çözmelisin. Denklemler çok önemli bir konu. Seni üniversiteye kadar taşıyacak, temel teşkil eden bir konu. Bununla ilgili çok uzun konuşurum ama konuşmayacağım. Bol soru çözmeni şiddetle öneriyorum. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuzun da sonuna geldik. Bir sonraki durakta yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.